Maraş, Antep, Urfa gece soğuktu, Sarsıldı binalar, sesler boğuktu. Tek yaşam alanı son bir koğuktu, Üşüdüm demekten utanıyorum. Kimisi ah çekti yere çakıldı, Kimi anam dedi yana yıkıldı. Nice canlar için ağıt yakıldı, Üşüdüm demekten utanıyorum. Beton tabutlarda insanlar vardı, Yıkıldı kolonlar altı çok dardı. O ecel yüzlerce binayı sardı, Üşüdüm demekten utanıyorum. Uyku küçük ölüm derlerdi bana, Ölüme uyandı Maraş Adana. İmdat ulaştı mı Adıyaman'a? Üşüdüm demekten utanıyorum. Fay hattı doğudan batıya yatay, Diyarbakır, Kilis, Malatya, Hatay. Ekranlarda gördüm onlarca detay, Üşüdüm demekten utanıyorum. Nurhak da yıkıldı Osmaniye'de, Nice canlar gitti bir saniyede. Deprem ne ise de tipi ziyade, Üşüdüm demekten utanıyorum. İskenderun yandı göz göre göre, On ilde muhtaçtır şimdi her yöre. El atıp kaldırmak bizdedir töre, Üşüdüm demekten utanıyorum. Yıkık İskenderun bizlere dargın, Canlar enkazlarda bir yanda yangın. Gözlerde uyku yok, bedenler yorgun, Üşüdüm demekten utanıyorum. Ekrana kilitli onlara baktım, utanarak bir de sobayı yaktım. Mevtalar sayıldı, gözümden aktım, Üşüdüm demekten utanıyorum.
Özbekoğlu küçük bir şeyler yazdın, ruhunda acıyla mezarlar kazdın. Çürük binalara hem de çok kızdın, üşüdüm demekten utanıyorum.